Ama yaşı uygun değil bana.
Merhaba. Can mıydı?
Evet.
Nasılsınız?
Ben niye P K atamıyorum sana?
Bir kişi daha geldi çünkü.
Miray Hanım çıkar mısın?
Ne diyor bu ya? Göt kafalı, göt kafalı herif.
Çıkar mısın?
Oy terbiyesiz. Tövbe tövbe. Senin yüzünden ben de ban yiyeceğim ha. Nasıl tip, tövbe estağfurullah ya.
Yani denecek laf mı yani? Göt kafalı herif ne?
Yok yani şu anlayamadım. Kusura bakma da koy. Hoş geldin.
Çok değişik.
Nasılsın? Hoş geldiniz arkadaşlar. Hep iyi şükür, iyi diyelim, iyi olalım.
İyidir senden.
Vallahi. Şey, sende kaç kişi var? Kimsin sen? Hastanede bir de kabul ettim.
Sen hemşire misin?
Yok hayır, üniversite okuyorum, psikoloji.
E ne olacak yani şimdi senin sonun?
Benim sonum şey olacak yani, psikolog olacağım Allah izin verirse.
Sen şimdi K P S S'ye gireceğim biliyorsun değil mi?
Yo, ben üniversite, ha o mevzu.
Bilmiyorsun değil mi sen? Beri eyvallah. Yeni yargıcımız Beri. Herkes Beri yazsın, kalp göndersin. Beri yargıcımız hoş geldin.
<laughs> Ne oluyor chat?
Bu adam kim lan bu adam?
Hoş geldiniz chat. Çift tıklayalım bari.
Oğlum yabancı lan bu adam. Bana niye hediye atıyor bu adam ya?
Anam Kars'ı kaç oldu? Hayatımda <laughs> chat karşıda kaç kişi var?
Öykü Hanım.
Efendim Can.
Ben bir şey söylüyorum. Sen anlamıyor musun beni kardeşim?
Anlıyorum tabii, K P S S var dedi.
Onun ne olacak? K P S S'ye gireceksin. Hazırlık yapıyor musun?
Tabii ama üniversite sınavlarında şu anda sınavlardan pek hazırlık yaptığım sanamaz.
E ne olacak? İşe giremeyeceksin.
Allah izin verirse gireriz inşallah. Yani
Özel seans veriyor musun şu an?
hayır ya, bunu yapan çok insan var ama daha okul bitmeden.
Ya şu an sen yayındasın diye suç işlememek için söylemiyorsun. İtir- itiraf et.
Yo <laughs> vallahi değil ya. Hoş geldin.
Anladım ben seni, anladım. Anladım. Ya bu ne ya?
Aa, o ne be?
Saçmaladınız ha iyice.
Ne oluyor? Yeni arkadaşlarım benden kimse ka- yok mu?
Vallahi billahi ya.
Hoş geldiniz. Benden kimse yok mu?
Şimdi benim bu aralar harbiden psikolojim yerinde değil. Sen biraz eğitim, eğitimlisin sen biraz.
Bizim de değil.
Yani bir şeyler sormak istiyorum sana.
Tabii. Teşekkür ederim. <laughs>
Aklımda devamlı istek var.
Hı hı.
O istek var.
Ne gibi yani?
Nasıl anlatılır ki bu? Ya çıkmıyor yani. Yemek yiyorum o geliyor.
Ama ne geldiği belli.
Uyuyorum.
Ne merak ettim. Hoş
Uyuyorum gece rüyama o giriyor. El banyo yapacağım.
geldin.
Lan ne alaka banyo yapıyorum orada da geliyor.
Benzin almaya gidiyorum. Pompalarken ha, oradan geliyor. Yani nasıl çıkarım bu şeyin içinden ben? Nasıl çıkabilirim? Evet beyler iki katı bir jeton hemen seri.
Yani tam olarak şeyi anladım.
He?
Geldiniz chat, bu ne oluyor? dokuz bin dokuz yani konuyu tam şey yapamadığım için. Hani ne çıkmıyor aklımdan onu.
Ya kardeşim sen psikolog doktor değil misin kardeşim?
Hani bak,
İyileştirsene beni. Bak ya yine geldi ya.
takip ettim bir konuşuruz yani. Buradan bir şey diyemiyorum.
Kardeşim vallahi var ya. Fil bitti bu başladı değil mi şimdi?
Chat hoş geldiniz. Kimse yok mu?
Fil bitti bu başladı.
Squatch ne oluyor ya?
Amdistan adında biri geldi. Hediye göndermiş. Amdistan hoş geldin kardeşim.
Chat hoş geldiniz.
Amdistan Başkonsolosluğu. Hoş geldin kardeşim.
Biraz destek olalım.
Dayı ben bunu atacağım ya bu kadına.
Hoş geldiniz.
Öykü Hanım.
Beni mi? Ama
Benle ilgilenmezsen seni geldiğin yere geri gönderirim.
konuş öyle deme be.
Yok öyle gönderirim.
Vallahi üzülürüm ya.
Üç tane sapıkla konuştuğun yayına geri gönderirim seni.
Vallahi.
Benle konuşmazsan.
Kim onlar?
Yayında üç tane sapık vardı almadan önce. Üç kişi izleniyordu. Dinliyor musun beni şu an?
Evet.
Ne yapabilirim bu şeyden, paradokstan nasıl çıkarım?
Buradan yani şu anda cidden net anlatmadığın için bir yorum yapamıyorum.
Ya kardeşim sana anlatıyorum bak. Ben araba sürüyorum ya mesela. Aklıma o geliyor. İki harfli şey.
İşte ne geliyor?
Duş alıyorum o geliyor. Yatıyorum o geliyor. Bayram geliyor mesela. Bayramlaşırken bir anda o geliyor.
Tam sen bana yaz bir özelde, vallahi merak ettim ha. Buradan diyemiyorsan da vallahi merak ettim ya.
Tamam ben sana dur. Ben seni takip edeyim. Harbi söyleyeceğim.
Ben ettim seni takip. Harbi söyle, merak ettim ya.
Tamam tamam. İyileştirebilir misin yani beni?
Bir akıl veririm.
Ha.
Yardımcı olurum elimden ne geliyorsa da ben öyle şey yapamam da.
Yani elinden ne geliyorsa yardım edersin değil mi?
Yardımcı olurum, konuşurum yani de an- tam
Eyvallah. Tamam bunu demen benim için kafi. Bunu demen gerçekten beni mutlu etti yani.
yani el- elimden ne geliyorsa yaparım yani.
Eyvallah beyler. Hadi beyler son yirmi saniye. Hemen yenelim.
Ben ne olduğunu anlamadım. Chat kimse var mı benim arkadaşlarımdan? Ne oluyor bu ne?
Bitsin ya şu P K. Çok uzun sürdü ya. Vallahi çok uzun sürdü kardeşim.
Ya, iyi insansın da şey yapma. Gördüğüm kadarıyla.
Ha tamam. Tamam tamam. Hadi hadi yazacağım sana. Hadi bay bay.
<laughs> Görüşürüz.
Abi kadın yardım edeceğim dedi abi kadın. Kadın yardım edeceğim. Oğlum abiniz.